Haddesena Müslim ibn İbrahim kâle haddesena Hişamun an Yahya an Ebi Selemete kâle seeltu Eba Sa'idin el-Hudriye radıyallahu anh fekal Ebu Said el-Hudri Hazretlerine bu durumu sordum. Ceet sahabetün, büyük bir bulut geldi. Fe matarat, yağmur yağdı. Hatta sâle sakfu, yani tavanlardan böyle bütün e, sağanak bir yağış yaşadık. Ve kâne min ceridin e, nahli, ve o tavanlar da e, hurma dallarıyla yapılmış. Hatta tavanlardan evlerin içine su bile sızdı. Fe ukîmetis salatu, o sırada namaz için kâmet getirildi. Feraytu Resulallahi sallallahu aleyhi ve sellem yescudu fil ma'i ve't-tin. Peygamberimizin su ve çamurda namaz kıldığını, secde ettiğini gördüm. Hatta ra'aytu eserat-tini fi cebhetihi. Peygamberimizin alnında çamurun izlerini gördüm buyuruyordum. Evet, bu hadisi şeriflerde şunu gördük. Ee, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin farklı uygulamaları var. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yağmurda namaz kıldığı gibi, kıldırdığı gibi izin verdiği uygulaması da var. Tabi bu hadisi şerifler fıkıh alimleri tarafından değerlendirilmekte ve sonra namaza gelmeme noktasındaki izin veya meşru mazeretler bir bir fıkıh kitaplarında zikredilmektedir.